Bakmıyorum o köşeye.
Testo Taylan Twitch yayını esnasında.
Arkadaşlar zaten yani
Yapmaya çalışıyorum. Yani artık orada iki tane halter kaldırmak bütün gün spor salonunda bedel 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 bu, bu is not fucking bedel. Gerçekten is not fucking bedel çünkü spora gidin. Günde iki saat vaktini spora ayırmak zor bir şey değil. Ben bunu millete göstermeye çalıştım. Bu kolay
oğlum kırk dakikalık ne yaptık biz? Ne yaptık? P U B G'de bu adamı mı ghostladım? Ne yaptım?
bir şey arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bu zor bir şey değil. Vücut yapmak zor bir şey değil. Buna benzer şeyler yapmak zor bir şey değil. Senelerini verirsin, yaparsın ve bunun benim etrafımda bir sürü örneği var. Yani bu zor bir olay değil. Yayıncı olmak da zor bir olay değil. Şu olmak zor. Yaptığınız mesleğin altın olduğunu düşünmeyin. Eğer öyle bir şey olsaydı şu an her önüne gelen on bin takipçiyi geçen insan biosuna bir sene spora gittikten sonra P T yazmazdı. Anlatabildim mi? Yaptığınız spor böyle bir spor. Yani ee, her bakın bir dikkatinizi çekecektir. Hep böyle sporda fotoğraf atan kız erkek fark etmez. Biosunda o P T yazısını göreceksiniz arkadaşlar. Bir sene P T, herkes P T, herkes P T amına koyup bir bakıyorsun herkes P T. Yapılabilir bir şey çünkü olunabilecek bir şey bu. Çok fazlasıyla bir isim vermeyeyim, çok fazlasıyla da yarışa giden o
Bu konuya nereden geçti? P T muhabbeti ne alaka yani? Biraz geri mi almam lazım?
ya hadi bak bu kadar nasıl bir çekememezlik. Hayır bunu dön çok iyi.
Buraları izledik. E dur.
Biz bugün Evi yıkar kapına.
Diyor ama Barış ben takip ediyorum gibi değil, hala spora devam ediyor. Orkun gibi değil yani. Alakası yok, yedi günde insan bir şey olabileceğini düşünüyor. Olay bir hafta yap bırakma düşündüğüm değil yani. Arkadaşlar arada bir şu YouTube halkının da şu tarz insanların da amına koyayım ben ya. Hadi bir siktirin gidin. Artık arada bir, bir şeyleri alıp izleyeceğiniz zaman adam akıllı tam izleyin. Bir yayıncı bir şey izlediği zaman bir
Sinirler gerilmiş. Küfür geldi.
yerlere atlıyorsa siz gidin nasıl olayın nasıl olduğuna bakın. Ben orada milleti spora her zaman hayatımda teşvik etmeye çalıştım. Bunu LoL oynarken de yapmaya çalıştım. Bunu ebesinin nikahı zamanında da yapmaya çalıştım. Çünkü ben sporla büyümüş bir insanım. Harbiden sporla büyümüş bir insanım. Ve e, dayım sağ olsun bana bunu çok güzel aşıladı. E, o, onun haricinde adadaki insanlar bana sağ olsun çok güzel bir şekilde aşıladı. Hasan gibi arkadaşlarım da aynı şekilde yarışmaya
Verdiği sosyal mesajı merak ediyorum. O yüzden bakacağım. Buraları izlememiştim.
katıldıkça sürekli beni gaza getirdi. Bizim de elimizde bir kitle var, bir kitleyi en azından nefret edecek şekilde ya da eleştirisinde eleştiri dışında çekememezlik veyahut da böyle nasıl bu adam bu kadar abone, nasıl bu kadar benim attığım vücut diyor böyle izliyor. Böyle yapmak yerine bir tık daha böyle insanlara gerçi saygılı olabilirsiniz. Bir tık daha böyle hatta
Bu ciddi ciddi, ciddi benim onu çekemediğimi falan düşünüyor lan.
Aynada hiç bakmadı herhalde tipine.
Bilmek benim bildirebileceğim bir şey değil. Alakamım bile yok. Eşit şartlarda bile değilik yani. Bence bu tarz konularda da. Spor yaparken gerçekten sporcuysa sporcu gibi davranın. Ciddi anlamda. Boş bir olay. Bilmiyorum. Bana, ben bunu yorumlamamın tek olay, bu demem siz diyorsunuz ama tek bir olay dediğiniz gibi bir olay yani, anladın mı? Yani yorum hak, ya video hakkında bir yorum yok ve onun haricindeki her şey hakkında bir yorum var. Yani yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir şey oldu. Sadece orada üç yüz, beş yüz, bin kişi ya da iki bin kişi size o an sizin o istediğiniz şeyi söylüyor. Yani siz nasıl da chatte beklediğiniz, evet onlar da linçlesin ben de linçleyeyim, onlar da linçlesin ben de linçleyeyim diye ilerlerse ama geriye kalan insanlar bunu siklemedi. İzleyicilere, yani izleyiciye saygı olsun. Yani izleyicilerin hayatında kaç defa saygıda bulundunuz? Ne yaptınız izleyiciye saygı olabilecek şekilde? Hangi bir sike aradınız? Hangi bir boka yaradınız? Ben çok merak ediyorum. Spora alıp haşıran yani
Oğlum bu adam şimdi yanlış konuşuyor. Bunu izleyip spora, sporcu değil ki bu. İstediği kadar yok çevresinde Ahmet varmış, Mehmet varmış. Sen milletin şeyiyle niye hava atıyorsun? Eskiden şöyleydim, eskiden böyleydim. E ben bütün Türkiye dünya çapında vücutçularla bir araya gelmişim. Ben şimdi Mahmut Irmak'ın, Serdar Aktolga'nın sırtını, Mahmut Irmak'ın trisepsini mi anlatacağım bir yerde konuşurken? Sende ne var onu göster yani. Yok sporcuymuşum, şeymişim. Spor yapmak çok kolaymış ama yayıncıymışım, yapamıyormuşum. Bu sinirlenmiş, yedirememiş, beni de tanımıyor. Ulan ben daha bugün on altı yaşındaki çocukları Türkiye'nin bir üç dört bir yanından topladım. Daha neler neler yapacağım. Spora biri özendiriyorsa benim gibi Ege Fitness, Sabah Cebeci, Ağır Sağlam. Hani bu tarz kanallar özendiriyor. Bu kim oğlum? Sporcu triplerine girmiş lan. Yok adada iki bundle kandırmış. Şu an sende ne var? Bak ben bir de şey muhabbetini sevmiyorum. O yüzden bunları eleştiriyorum. Ben eskiden çok iyiydim. Oğlum eskiden iyisin işte. Şu an anda yaşıyoruz yani.
ne bok olsa biz o işin içine girmeye çalışıyoruz. Ne bok olsa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bağışından, ebesinden, nikahına, cardına, curduna yani bir şekilde bir taşın altına elimizi koymaya çalışıyoruz. Bu en sonki zamanlar, son zamanlarda ülkenin de durumunda bazı şeyler, siyasetin de, yani siyasetçi değiliz ama yani artık bazı şeyleri dile getirmeye çalışıyoruz. Yani korkmadan bir şeyler yapmaya
Oğlum siyaset miyaset benimle ne alakası var? Ben bu adamın siyasi görüşüne mi bir şey dedim? Dur bana bir şey dediyse dinleyeceğim sadece. Ekstra bir şey yapmayacağım.
çalışıyoruz. Yani artık orada iki tane halter kaldırmak bütün gün spor salonunda bedel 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 bu, bu is not fucking bedel. Gerçekten is not fucking bedel çünkü spora gidip günde iki saat vaktini spora ayırmak zor bir şey değil. Ben bunu millete göstermeye çalıştım. Bu kolay bir şey arkadaşlar. Anlatabildim mi?
Bu zor bir şey değil. Vücut yapmak zor bir şey değil. Buna benzer şeyler yapmak zor bir şey değil. Senelerini verirsin, yaparsın ve bunun benim etrafımda bir sürü örneği var. Yani bu zor bir olay değil. Yayıncı olmak da zor bir olay değil. Şu olmak da zor. Yaptığınız mesleğin altın olduğunu düşünmeyin. Eğer öyle bir şey olsaydı şu an her önüne gelen on bin takipçiyi geçen insan biosuna bir sene spora gittikten sonra P T yazmazdı. Anlatabildim mi? Yaptığınız spor böyle bir spor. Yani ee, her, bakın bir dikkatinizi çekecektir. Hep böyle sporda fotoğraf atan kız erkek fark etmez. Biosunda o P T yazısını göreceksiniz arkadaşlar.
Yayında P T var mı? P T yazan. Oğlum bir kere istediği kadar yazsın. Herkes P T yazsın. Onlar iş yapan P T'ler değil ki. Adam öylesine bile yazıyor. Birkaç kişi düşer falan. Kalitesiz yapıyorlar işini ya.
Bir
Ben ben ben. Oğlum çok gereksiz kudurmuş yani. Benim benim tek şeyim yedi günde bu sporda insanlar bir şey olacağını sanıyor bu adamlar yüzünden. Sonra bu spor işte kaç günde senin gibi olur muhabbetlerine geçiyor. Cahilliğe gidiyor.
sene P T, herkes P T, herkes P T amına koyup. Bir bakıyorsun herkes P T. Yapılabilir bir şey çünkü olunabilecek bir şey bu.
Doğru. Dünyanın en zor şeyi değil. Ama bir yandan diyor ki senelerini harcıyorsun. Çok kolay diyor. Senelerini harcamak kolay mı oğlum? Çok çelişiyor. Ama gene dinleyeceğim sonuna kadar.
Çok fazlasıyla bir isim vermeyeyim, çok fazlasıyla da yarışa giden, o bu benim izleyicim olup sporda gördüğüm, yarış için o çocukların da şeyini gördüğüm, onları gidip yarışta bile desteklediğim çok insan var. Gidip orada sanki onun, o benim, ben onun izleyicisiymiş gibi gidip desteklediğim çok arkadaşım var. Mutlu oluyorum ben buna benzer şeyleri yaptığım zaman. Anlatabilirim, biraz kendinize gelin, yapmayın. Birazcık saygı üslubu öğrenin. Yani öğrenmediyseniz de yapacak bir şey yok yani. Ama tövbe haşa Allah da değilsiniz. Amenadiel da değilsiniz. Lucifer da değilsiniz. Siz karışamazsınız. Bu cennetliktir, bu cehennemliktir. Anlatabildim
Tam bir gerizekalı ya. Tam bir gerizekalı. Benim o cehennemliksin lafını ciddiye almış. Bana Allah değilsin diyor ya. Ben de burada <laughs> ciddiye alıp dinliyorum bunu ya. Az önce yorum yapanlara küfretti, gelmiş saygıdan bahsediyor. Allah'ım yarabbim.
mi? Her zaman bir tarafı bir yöne bakmayı bırakın artık. Bardağın dolu tarafını, yani bu taraf boş tarafını değil de dolu tarafının nasıl dolduğuna falan da bakın.
Yok, kapatacağım. Hala cehennemliksin lafının konuşulması komik.
Boş hareketler değil bu. Bilgisayar mühendisliğinden P T'liğe mi?
Abi sen ne yazıştık? Spordan foto attım sana. Hadi lütfen. Ya var var abi, çok var. Ya bu önemli bir şey değil. Çok da şey yapmayın. Keşke izlemeseydim vallahi. Altına da nerede e, saçma sapan o hater tarzda varsa amına koyayım. Ne kadar dert olmuşuk ben anlamıyorum.
Aynı seviyede değiliz be, sal.
Aynı seviye, seviye değil kardeşim. İnsanlarla aramızda seviye falan o tarz bir şeyler koymuyoruz. Ben hiçbir zaman öyle bir insan olmadım. Benim seviyemde de değildir diye bakmıyorum. Herkes eşit benim gözümde. Yanlış ama. Yani anne Allah'tan o dövme hakkında yanlış yorum şey denmedi o isme karşı da. Allah beni yaksın var ya, kaldırdığınız bütün o dumbbell'lar gerçekten nasıl kaldırıldı diye bir daha şüphelenirdiniz böyle yani.
Evet, ben de
Hoş değil oğlum.
Bu arada <clears throat> bu arada abi dört setten fazla dumbbell kaldırdığında cehenneme gidiyorsun.
Yanlış hareketler bunlar.
<laughs> öyle de bu olay var.
Allah, bir miydi?
Of, fena espriler.
Sıçtık o zaman.
Çakmak alıyorum bir saniye.
Oğlum bunlar beni şey sanıyor herhalde. Twitch'e girdi. Twitch'te kitle oluşturmaya falan çalışıyor. Yani beni tanımadıkları için böyle konuşmaları normal. Bir yerde, bir yerde otursak anlatsam bunları, bu dediklerini utanır yani. Hele bir cehennemlik şeyi.
Dört setten sonra.
dört setten sonra dumbbell kaldırınca cehenneme gidiyorsun direkt.
<laughs> Aynen.
Bunun bunun bir de şeyi var. O deadlift'i falan var. üç setten sonra deadlift aş- aşırı sıkıntı. Direkt yedi kat dip yani.
Oo.
Bu arada
Oğlum deme lan.
Nasıl espriler?
Cenk, Cenk, Cenk Hoca'yla bir konuşayım da. Cenk Hoca'yla
Ben geçen konuştum. Şeyle konuştum. Lucifer'la falan konuştum. Öyle söyledi.
Cenk, Cenk Hoca'yla bir konuşayım.
Hmm.
Cenk Hoca'yla bir izlet. Ya Cenk Hoca çok e, tavırları çok değişik oldu. O adamın her zaman doğallığı çok ön planda da. Cenk Hoca bir kendi videomu izletmeyi istiyor. İzlediydi galiba. O da bir izletmek istiyorum bakayım. Cenk abi ne diyecek?
Oğlum bu cildi ne bunun? Dermatolog var mı yayında? Bir dermatolog mermatolog yok mu ya yayında?
İşte kim müzik.
Kusura bakmasın ama bu sokuk böyle.
Bunun eğitimde biz uğraşıyoruz. Bir tane çocuk gelmiş. Diyor testo. Oğlum ben bu kadar kuduracağını bilmiyordum bunun. Ben tamamen gerçekleri konuştum dediğim gibi. Bunlar sporcu morcu değil. Millete sporu bu tarz tipler aşı, aşılamamalı ya. Biz bu işi, bu görevi görüyoruz zaten. Biz ve benim gibi benim YouTube'a kattığım, benden önceki YouTube değerleri. Ben, öyle değil mi ya? Ben bu konuda bence haklıyım. Biz çünkü güzel, gerçekçi anlatıyoruz bu işi. O sokuk diyen bu cehennemlik esprilerini yapan arkadaş. Yani diyebilir. Ben hiç hakaret etmedim ama. Ettim mi? Sanmıyorum.
Ya yok, polemiğe girmem ben. Ama kötü temsil ediyorlar ya. Adam sinirinden sigara içti ama sigarayı yiyecek. Evet. Bunu biz nasıl açtık? He, drama ekmektir bak. Buradan açtık.